Oyun vaktinden herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Furkan. <clears throat> Game Dev Tycoon şirketimizin beşinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Ee, bugün şirketimizi olabildiğince geliştirmeye çalışacağız. Çünkü fark ettim ki on üçüncü yıldayız ve hala yerlerde sürünüyoruz. Ee, ben tabi biraz Ege'yi takip ediyorum. O bayağı bir gelişmiş artık. dokuzuncu yılda bizden daha iyi. O yüzden <clears throat> artık gelişmemiz lazım güzel bir şekilde. Ee, new topic'ler ünlüymüş. Ee, yeni oyunlar yani. <clears throat> Kendi oyunumuzu yapacağız şimdi. Ee, küçük çapta olacak. Ee, U F O oyunu olsun. Aksiyon oyunu olsun. Ee, Play System ikiye çıksın. <clears throat> Ee, gençlere hitap etsin ve nasıl olsun? U F O ee, şöyle bir şey yapalım. İnşallah güzel bir fan kazandırır bize bu. Çünkü fanımız çok az gördüğünüz gibi. Ee, motora biraz önem vereceğiz. Şu şekilde. Buna gerek yok tabi. Tamam. Böyle bir şey yaptık. Marketingten şöyle bir şey yapalım. Para ve fana şu anda çok ihtiyacımız var. Güzel bir satış yaparız inşallah. Diyaloglar yine tabana vuracak. Böyle bir şey yapıyoruz. Ee, dört design hafiften düşecek. Soundlar hafiften artacak. Grafikler tavan yine. Tamam. Bakalım ne kadar bir puan alacağız. Ee, bizim bildiğimiz Xbox çıktı artık ama üç yüz altmış değil. New Topping, New Combo ve Grid Combo, bir de Trend Match geldi. <laughs> Onun anlamını tam bilmiyorum ama güzel bir şey. Profesyonel Reach Level beş with a karakter. Karakterini beş level yap achievement'ı geldi.
Special Training gelmiş karaktere. Bir de Stereo Sound geldi. Sound geldi. Evet, ilk puanlar geliyor U F O'ta. Star Games'ten e, One of the Best olarak dokuz puan geldi. Informed'dan Can't Wait for the bilmem nesi. Bilmem ne için sabırsızlanıyormuş. Yok, bekleyemiyormuş. E, Game Hero yedi verdi ve All Games'te sekiz verdi. <clears throat> Tamam. Vallahi güzel mi satıyor, kötü mü satıyor hiç fark edilmeyecek bir miktarda. Ee, Sand Vision diyelim. <clears throat> Ee, sound'lara mı versek? Şey, buna verelim. Game design önemli. Ee, oyun çeşidimiz çok az. O yüzden hani sürekli yeni oyun çıkarmaya çalışacağım. Serilere devam etmek yerine. Ha, şey açılmış. Ee, bir oyunu artık iki tane tür seçebiliyoruz. O zaman ben şu Play sistemi inşallah bizim şu fantazi oyunu olur. Ee, Fantastic Hero. Direkt üç niye çıkartmayacağım? Bunu iki nokta beş olarak çıkartacağım. Ee, R P G ve Aksiyon Play System iki Real Engine üç olarak çıkartıyoruz. Tamam. Şu storyler önemli tabi. Bu şekilde. Diyaloglar artıyor. Yapay zeka hani şöyle. Tamam. Ee, World Design hafiften şöyle düşürelim. Soundlar bununla neredeyse aynı olacak. İnşallah yanlış yapmıyoruzdur. Düşük bir ziyaretçi alacağız gibi. Dediğim gibi de oluyor zaten. Tamam. Gerçekten çok az bir ziyaretçi aldık.
Ve tamam. Bug da gelmedi. Bitirdik. New combo, great combo geldi. Tamam. Release game diyoruz. <clears throat> Tamam. Fantastic Hero iki nokta beş için puanlar geliyor. Ee, sekiz puan Star Games'ten. altı puan Informed'dan. Puanlar kötü geliyor, neden bilmiyorum. Game Hero'dan yedi. All Games'ten yedi. Büyük bir ihtimal bir şey yanlış yaptık ya da oyun motoru eskidi. Daha yeni çıkartmış olmamıza rağmen eskimesi biraz zor bir şey. Neyse. Çok az satıyor bir abi. Bir bakalım bir play sisteme ne çıkarabiliriz. Hani belki yarış oyunu. Aksiyon pek tutmaz. Ee, buna en iyi şey mi çıkarsak? Hani bizim bir şey vardı. Ee, nerede o? Yok ya, bunlar değil. Space'de şey vardı hani. Sky, ha. Everyone Gamer diye. Bunu tutturamamışız. <clears throat> Bunun ikincisini çıkaralım ki e, bu sefer Young Gamer diye. E, Casual and ne olsun? Simülasyon olsun. Simülasyon mu olsun? Tamam. Violent Xbox bayağı ünlü olmuş. Neyse, çıkardım gitti artık. Medium'da çıkaramıyorum. Ee, şu şekilde. Oynanış çok önemli burada. Tamamdır. Marketingde şöyle küçük bütçeli bir şey yapıyorum. Diyaloglar yine önemsiz. Level design ve yapay zeka. <clears throat> Level şeyden daha önemli diyaloglardan.
Bizim de design hep şey yapıyor, tavan yapıyor da. Grafikler önemsiz hafiften. Soundlara önem vereceğiz. Bunlar neredeyse eşit olacak. Bir şeyler yapıyorum da bakalım ortaya ne çıkacak. Oyun güzel satsın da bari. Bir şey olmasın sonradan. Tamamdır. Bugsız bir şekilde çıkardık. Hiçbir bonus gelmedi. Tamam. Ee, üç D grafiğin artık e, V üçünü çıkarabiliyoruz. Young Gamer için puanlar geliyor. altı puan Star Games'ten, altı puan Informed'dan, bu yedi verir. Game Hero yedi ve altı puan şeyden. Ee, Sand Vision, Sand Vision, Sand Vision. Ee, Train diyelim bunlara. Ha. Bunlar açılmış. O zaman abi hmm, sana koda veriyoruz yine. Sana sana da koda verelim. Hadi bir dönün de. Sana da koda verelim. Tümden ekibi koda çalıştıralım. Ee, train bu ne hiç bilmiyorum ama bu da bunu çalışsın. İyi, teknoloji bayağı bir arttı herkesin. Abi yerlerdeyiz yine ya. otuz iki geçiyor. Tamamdır. Ee, research diyelim. Ee, bu seksen research puanı istiyor. O zaman level design için şunu alalım. üç D grafiğin üçüncü versiyonunu çıkarıp şey yapacağım. <clears throat> Oyun motoru yazacağım. Güneş paneli falan kuramam ya. Param yok. Acil para kazandıracak bir şey lazım bize ya. Yarış oyunu mu çıkartsam?
Gerçekten batıyor şirket ya. Hiç bu duruma düşmemiştim. Ee, mecburen yarış oyunu çıkartacağız. İnşallah da iyi bir şey olur. Ee, simülasyon olsun. Ee, aksiyon olsun. Ben öyle yapmıştım. Güzel satmıştı. Move for Speed üç olarak çıkartalım. İnşallah güzel satar ya. Yapacak başka bir şeyimiz yok. Yarış oyunundan başka. Motoru hafiften verelim. Bu şekilde. Bir şey çıksın ortaya. <coughs> Sesim böyle cızırtılı cızırtılı çıkıyor. Yine yeni motor çıkıyor. Sürekli motor diyorum, konsol çıkıyor. Sürekli konsol çıkartıyorlar zaten. Paramızı da bitirdi şerefsizler. Diyalog şöyle. Hadi bakalım. Soundlar hafiften düşsün. Grafikler artsın. Şöyle bir şey yapalım. İnşallah tutar. Bayağı bir bug var. Bir temizlesinler onları. İki tane bug oldu yine. Ve tamam. New combo diye bir şey geldi. Video playback ve Rich Backstory diye bir şey geldi. Oh, bunu alamıyoruz abi. Evet, Need for Speed üç için puanlarımız geliyor. yedi puan Star Games'ten, yedi puan Informed'dan, yedi puan Game Hero'dan, sekiz puan All Games'ten. İlk satışını yapsın da şu eksiden bir kurtulalım. Şirket battı batacak ya. Acilen güzel bir şey yapmamız lazım da ne yapacağız işte, aklıma bir şey gelmiyor. Öf abi ya. Yeni motor da yazamam. Bizde ne var ki satacak?
Ee, av oyunu satmaz. Ya korsan yapacağız ya şunu yapacağız. Ee, esir mi yapsak korsan? Esir yapalım. Ee, aksiyon ve e, R P G olsun. Yok, onlar olmaz ya. Adventure olsun. Ee, M-Box için çıksın. Prison Hero diye hero'larla devam ediyoruz. Tamam. Tamamdır. Yine devam ediyoruz oyunumuzu yapmaya. Oynanış çok önemli tabii ki. Motor hafiften şöyle. Şunu çıkar. Ee, ondan sonra bir de çıkartacak başka bir şey var mı? Bunda joystick'e gerek yok galiba. Aylık ücret çok fazla geliyor bize şu an ya. Normalde az da hani yapay level design çok önemli. Yapay zeka şu şekil. Diyalogda böyle. İğrenç bir rakamla Need for Speed'i sattık. Soundlar düşecek. Yok, artsın biraz. World Design'e geçsin hatta. İnşallah güzel bir şey çıkar ortaya. Değişik bir şey yaptık yine. Şirket gerçekten zor durumlar geçiriyor. Güzel bir şey yapmazsak da batacak zaten. Oh. Nefret ediyorum böyle yerlerden ya. Prison Hero için şeyler geliyor. Bu ne, ne oldu? Hastır ya. Aa.
Gerçekten kötü oldu bu ya. Yok abi ya, ben seriyi bu tur bitirmem burada. Düzelteceğim bir şekilde bunu. Şimdi hangi platform ünlü? Xbox'a ne yapabiliriz? Xbox, Xbox, Xbox. Strateji olmaz. Fantastic Hero'yu sattı mı bizim ya? Bir tek de bu satıyor be abi. Şirket gerçekten kötü durumlarda ya. Arkadaşlar bari şöyle yapalım. Ben biraz vakit geçireyim oyunda. Ee, siz böyle sıkılacaksınız galiba. Ben şu parayı bir düzelteyim bir şekilde, artık araştırayım falan. Ha tamam. Borç aldık. Ben şu parayı hemen bir beş on dakikaya kadar düzelteyim mecburen. Çünkü video artık... Evet arkadaşlar, bir aksiyon oyunu yaptım şu anda. İnşallah bizi bu zor durumdan kurtarır. Başka bir şey istemiyorum zaten. Research iki yüz kırk K lan, oha. Şimdi mesela bir motor yazsak. Bunları kaldıracağız. Bunları koyacağız. Bunları koyunca da bir beş yüz altı yüz K lazım bize. Hmm. Komedi oyunu var. Abi biz buradan bir şekilde yırtacağız ya. İnanıyorum ben.
Tamamdır arkadaşlar. <clears throat> Hani ne yapsak? İyi puan almamız lazım. Hadi Bismillahirrahmanirrahim. Fantastic Hero üç. Aslında bilgisayar oyun çıkabil-, çıkarabiliriz ha. Evet evet, bunu bilgisayara çıkaralım. Çünkü gerçekten paramız yok. Tamam, otuz beş K'dan ilk aşamayı geçiyoruz. Ee, Story Quest çok önemli. Oynanış. Story Quest Engine. Şu şekil. Ya da şöyle yapalım. Hafiften. Ya korkuyorum hani paramız gidiyor falan. Yapay zekayı düşür. Level design'ı bir şöyle bir fulle. Tamam, şöyle yapalım. Bu video çok uzun oldu ama yapacak bir şey yok. Ee, World Design, Sound, grafikleri düşür. Ee, şu şekilde bir şey yapacağız. Evet. R P G ile aksiyon da çok tuhaf bir kombinasyon ama. Hadi bakalım. Heyecanlandırıyorlar insanı ya. Evet, ilk puanlar geliyor. sekiz puan Star Games'ten. dokuz puan Informed'dan. sekiz puan Game Hero'dan. Ve yedi puan All Games'ten. Artık neşem bile gitti şu çökme korkusundan.
Huh, en azından çökmedik. O, o bile bana yeter aslında. Aslında yırtacağız gibi ha bu kötü durumdan. Tamamdır. Herhalde borcumuz da bitti artık. Evet arkadaşlar, bu zor durumdan da böyle yırttık. Gelişelim derken daha da kötüye gittik. Olsun, yapacak bir şey yok. Her şirket mükemmel olacak diye de bir şey yok zaten. Ee, kendinize iyi bakın. Bu zor durumdan zar zor yırttık. Seri devam edecektir. Görüşürüz. Para, para, para.
Para para, para para para, varlık yeter, yokluğu yara.